Korkun Allah'ınızdan. Dinden siyaset yapıyorsun ama dini bilmiyorsun. Dini öğren sonra siyaseti yap. AK Parti teşkilatının içinden gidin araştırın. Adam torpili varsa işe giriyor. İlkokul mezunu hiçbir zaman TEDAŞ'a girmiş, giriyor. Benim çocuğum sen kızım. Üniversite 2 tane bitirmişsin, işin yok. Niye yok? Çünkü sen çete değilsin. Sen hırhız değilsin. Sen mafya değilsin. Köşk sana, Türkiye Cumhuriyeti sana. Çoluk çocuğun yurt dışında. Damadın kaçtı. Herkes kaçtı. Kaçan kaçana, götüren götürene. Ortaya kalanlar fakir fukaralar. Allah'ım sen hakkımızı bırakma. Kime geçmişse bırakma. Biz sana bıraktık ama sen bırakma. İlla adalet. Bak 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 bu gençlere bak, hepsi fidan gibi. Bir tane işi var mı? Bir tane işi var mı?
Boş geziyorum ya.
Sen akşam kendi evine bir şey götürebiliyor musun?
Hiçbir şey götüremiyorum vallahi ya.
Ben çeyreğimi sattım. Çeyrek sattım, çeyrek sattım. Ben gittim eşya aldım. Oruçluyum. Ailem oruçludur, ben evime götürüyorum. Yeter, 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 yeter. Bıktık başımızdan. Ya gidin ya bize bir çeki düzen verin. Ya Urfa'da belediye başkanı kalkmış patates karisini sarılarak gibi ona sarılmış. Ben işte patates dağıtıyorum. Allah senin belan versin. Patates dağıtma bize. Biz patatesçiyiz, biz soğancıyız. He? Biz işsiziz, iş istiyoruz, iş, iş. Aş, iş istiyoruz. Biz makarna istemiyoruz. Biz soğan istemiyoruz. Biz patates istemiyoruz. Biz yardım istemiyoruz. Ben çoluk çocuğa herkese iş istiyorum. Hele hele, hele hele sizin o şeyiniz var ya, benim başkanım değil. Nedir adı? O Bahçeli. Hele o Bahçeli var ya. Bahçeli bir bizi bitiriyor. Bir bizi getiriyor sandalyeye. Bir indiriyor. Bir paspas yapıyor. Yerimiz yoktur ki biz nereye gidelim? Sen kime sahip çıkmışsın? Kime kime? Ben Türkiye Cumhuriyeti Başkanıyım. Ben işte bayrak sahibiyim. Hepimiz bayrak sahibiyiz. Bu bayrak senin için tek değil. Bu bayrak Türkiye Cumhuriyeti bayrağıdır. Sen bayrağın üstünde siyaset yapma. Siyaset yapıyorsun, halkın üzerinde siyaset yap. Halkım sen bugün ne yedin, ne yaptın? Elimiz yakanızdan olsun bu dünyada da öbür dünyada da.